Vallahi malum yaşadığımız yer görüyorsunuz, sokakta insanlar hala hiç kimse hiçbir şey ciddiye almıyor ama örnekleri var İtalya vesaire. Mecburen artık biz de kendi sağlığımız adına da bunu yapıyoruz. Hem de insanlar biraz daha dikkat etsinler diye böyle bir şey başlattım. Dediğim gibi ücretsiz, herkes buradan elini dezenfekte edebilir. Böylelikle işletmemizin de güvenliğini sağlamış olacağız inşallah. Benim yapabileceğim, elimden gelen bu. Bölgede karakollara da aynı şekilde bu tarz ürünler gönderip hediye ediyorum. Onları da koruma altına almaya çalışıyorum kendimce. Gücüm buna yetiyor şu an ama herkesin sağduyulu olması gerekiyor. Bu iş büyüyor, dikkat etmeliyiz. Vatandaşlar tabii ki memnun. En azından kendilerini temizlemiş oluyorlar. Temiz olduklarını hissediyorlar. Ve bu şekilde birçok yerde böyle bir şey yapılırsa bence bu işin önüne geçebiliriz. Bizden alışveriş yapmaları şart değil. Buradaki amacımız zaten ticaret de değil. Bu ürünü ücretsiz dağıtıyoruz. Yoldan geçen herkes bir şekilde en azından 15 dakikalığına bile olsa elini dezenfekte etsin. Bulaşmış bir şey varsa yok olsun. Ürünümüz de çok kaliteli bir ürün. Yani kendimiz evimizde önlem aldığımız bir ürün. Ürüne güveniyoruz. Sağlık Bakanlığı onaylı düzgün bir ürün dağıtıyoruz burada. Dediğim gibi bu tamamen genel anlamda düşüncemiz, ticari değil. Satmıyoruz. Herkesin bir şekilde bu mikroptan arınmasını ve dikkat etmesini istiyoruz.
Düşünceleri çok güzel bir şey. Her halka hizmete çok ciddi olarak ve kullandıkları alkolden daha çok krem bazlı kokuyor zaten. Ve böyle bir şey yapmaları da çok güzel bir şey. Yani güzel, iyi. Hep çıkarcılıklarından yanalar. Ama ambalajlı olarak çok iyi bir düşünce yapmışlar. Devamını diliyoruz.
Çok iyi bir şey oldu. Her zaman olsa daha iyi olacak aslında. Bir tek bu zamanlar için değil, her zaman için geçerli böyle şeyler. Evet, çok memnunuz. Olmayan yerlerde de arıyoruz. Yani alışverişe çıktığımız zaman her şeye bakıp her şeyi elleyebiliyoruz farkında bile olmasak. Böyle olduğu zaman ellerimize sürdüğümüz zaman bizim için daha güvenli hale geldi. Her zaman olsun isteriz yani.
Evet.
Vallahi iyi bir şey yaptıklarını düşünüyorum. Aslında yani yaygınlaşması da, yani yaygınlaşsa da iyi olur. Daha geçerken gördüm, kullandım. Teşekkür ederim yapan arkadaşlara. Vallahi uygulamadan memnunuz. Kullanılan şey de herhalde iyi bir şeye benziyor. Elimizde bir film tabak oluşturdu. Güzel bir şeye benziyor. Güzel kokulu bir alet. Bakalım inşallah faydası da olmuştur.